Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu maç eski efsanelerden grau ile oynayacağım arkadaşlar. Özlendi be Modern Warfare silahları. Vallahi billahi. Eklentiler ekranda görüldüğü gibi yakın mesafeler içinde H dört Blixen yaptım. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Hadi videoya geçelim.
Önümüze şu tarafa düşenler oldu.
Evet evet.
Evin arkasında. Yakında. Helal.
O öldü. Şey duruyor. O kaçan çadıra kaçan duruyor.
Arkadaşıydı. Daha onun yardımına koşuyordu muhtemelen.
Sniper bakıyor adam oradan. Basalım ya, direkt daraltalım. Yapacak bir şey yok.
Bir tane adı sniper bakıyor. İki kere beyazını yedi. Şurada arkadaşı var. Mavide.
Kulede de var, kulede. Kuleyi kırdım. Down oldu, down oldu, down oldu.
Lan nereden? Aa gördüm adam kuleye şurada. Tam kulenin alt tarafındaydı.
Umut senin orada sol çadırda da aynen.
Var ya. Söyleyemeden vurdu. <laughs>
Yani hayır, almışlar şeyi, H D R'ları. Şunlara bakar mısın? Etli üstlüye karışmadan uzaktan adam düşürmeye çalışıyorlar. Helal olsun.
Ana altın yapmış adam o. O bu da aynı silah. Birebir aynı. <laughs>
Hop buraya, burada, burada, burada.
Evet, evet, var.
Down oldu. Bir tane daha olabilir.
Ben bir gördüm abi.
Olmayabilir ama havada.
Tamam bu da böyle havada <laughs> uçanları vuran lan bu. <laughs> Allah'ım. Star Wars oynuyor.
Şey alayım. Ben kırdım.
Ay, bilemedim ya.
Ee, bura otuz F P S Gaming.
Bounty.
Araba var arkamızda beyler.
Ya burada bounty var ama bakalım. Bunlar bize geldi gibi.
Arabadan birini downladım içeride.
Hay arkadaş nasıl vurdum ben bunu?
Ya böyle kafaya atıp içeride A F K durursan böyle suikaste kurban gidersin dostum. Mazhar abi kaybettik ama ne iş.
Hey ya adamı vurdum. Ay arkadaşı zıpladı yanıma.
Oradan.
yedi metre dibimizde adam geçti. Ha tamam dağıldı.
Canı çok az.
Tamam.
Çok güzel. Diğeri de öldü değil mi?
Araba.
Yok yok kırmızı.
Arabada kırık biri.
Niye kırmızı diyeceğiz? Ha, arabayı da o zaman.
Nasıl arabaydı ya? Ha,
Araba araba.
Yok.
kırmızıyız abi, araba değil.
Turuncu oldu, tekrar kırmızı oldu. O ne alaka?
Aman Allah'ım.
Hayda.
Lan var ya H dört yemin ediyorum on numara S M G ya, bak bu kadar söylüyorum.
Çok kar. Aa, adam kaldırdılar.
Gördüm adamları.
Araba.
Birini çektim. Devamı olabilir orada.
Evet, tamam. Ben biraz solda oynuyorum.
Sensör temiz ama.
Sağ görüşüm var, sola görüşüm yok, bilginiz olsun.
Yok solda yok.
Şurada biri geliyor. Hadi be, canı çok az. Harbi azmışlar.
Ölmedi mi lan?
<laughs> Öldü öldü. Harbi azmış canı. Tekmiş zaten. Ee, Allah.
Bir şey yok.
Aşağı ev, aşağı ev, aşağı ev.
Ay.
Düşme, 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 düşme.
Safe'e geçtin mi?
Aha.
Ben üstlerine oynuyorum abi. Bana doğru gel, gelirsen gel.
Hiç kişi bilmiyorum ama. Ha, sağda, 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 sağda gidiyor. Kırdım. Fire doğru gidiyor.
Down, bir tanesi down oldu bu arada, siyahlı.
Nereden? Nerede düşürdün?
Hemen hemen öldü bak, evin altındaydı. Mavi değil, mavi değil. Kal, kaldırdı arkadaşını.
Biliyorum, biliyorum.
Mecbur atlayacağım, benim A R M yok.
Sağ, sağ. Mavide.
Daha var, daha var, daha var.
Evden sıkıyor. Ya ne biçim dağ keçisi bunlar ya.
Bak kaldırıp kaldırıp duruyor arkadaşını abi.
Fire var ya.
A R M otuz dokuza sıfır ya.
Bir tane daha kaldırmaya gitti kaçırsa.
Düşme.
Yok, kırdım.
Tutar, tutar mıyız bunları koşarken? on yedi mermim zaten.
Bilmiyorum. Valla bende de bende otuz yedi var.
Kırdım adamı. Ya şeytan diyor uç üstlerine.
At, atladılar. Atladılar atladılar gel. Sol gidelim.
Tamam, solda gidelim, loot yapalım. S M G'yim abi bundan sonra. Dikkat et. Şuralara bakalım.
yirmi beş mermi var abi.
Atma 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 gel. Kullan sen.
Üç kişi zipledi. Sağa doğru. Bir var burada.
Munition mı?
Ammunition değil ama biraz var.
Açı mı alalım onu? Ne diyorsun?
Ona sıkıyorlar.
Abiciğim ne sıkınca niye yirmi oluyor lan F P S'im? Down oldu da o.
İleriden snipe yapıyorlar biliyorsun değil mi? Sarı evin üstü.
Sokarım ya abi. Ben daldım abi. İstiyorsan sağlı dolanalım. Bilmiyorum tabi de.
Dolanalım. Adam var.
Ee, alanı çok kötü verdi. Ananı avradını. En iyi ihtimal şu evleri almak olur abi bizim için.
Evet. Sollu mu gidelim o zaman?
Sollu patlayabilir miyiz oraya? Patlarız. Ama full loadout'ı indirmemiz lazım. Seni biliyorlar.
S- s- O zaman sen söyle nereden?
Zırh.
Evet. Hepsi bende.
Nereden kaybettim? Şey aldım tabi. Ee, mermi olmadığı için gittim şey almak zorunda kaldım. Fully loaded'lı silahımı almak zorunda kaldım. Onu da quick fix'te kalmış. Adam cold blooded olduğu için gördü. Belki de oradan şırınga basıp dönerdim diğer tarafa. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.